Merhaba sevgili takipçilerim. Songül'ün Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir bazlama tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. 2 su bardağı ılık suyumu yoğurma kabıma alıyorum. 1 yemek kaşığı kuru maya ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker koyuyorum ve karıştırıyorum. Mayamın aktif hale gelmesi için biraz bekleteceğim, 5 dakika kadar. Karıştırıyorum bu şekilde. Kapatıyorum. Mayamın aktif hale gelmesini bekleyeceğim. Mayamız aktifleşti. Gördüğünüz gibi kabardı. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlıyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Kaşıkla bu şekilde önce bir karıştırıyorum. Daha sonra elimle devam edeceğim. Ben 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar ama unun kalitesine göre kıvamı da değişiyor olabiliyor. Bunu da bilginiz olsun. Hatırlatıyorum videolarımda ama. Tuzunu ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullandım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim şimdi. Yumuşak olursa hamurumuz, bazlamalarımız da yumuşacık olur arkadaşlar.
Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur oldu. Yumuşak olması gerekiyor. Şimdi kapatıyorum üzerine. 40 dakika kadar mayalandıracağım. Hamurumuz mayalandı. Elimi unluyorum hafif. Çok yapışıyor çünkü matın üzerine alacağım. Maya kokusunun çıkması için şöyle biraz hamuru çeviriyorum. Şöyle kesikler atıyorum. Ele yapıştığı için zorlanıyorum yuvarlamada. Evet, elimle şu şekilde merdane kullanmadan elimle bu şekilde açıyorum. Tabak büyüklüğünde, tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Evet. Hepsini bu şekilde açtım arkadaşlar. Şimdi en ilk başladığımdan alıyorum. Kabarmış da gördüğünüz gibi tavama koyuyorum. Diğerlerini de üzerini kapatacağım. Kurumasın. Buradan alıp devam edeceğim. Kısık ateşte sürekli alt üst edeceğiz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kızartmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sürekli alt üst ediyoruz. Her iki tarafı da eşit şekilde kızardı. Evet, bazlamalarımız pişti arkadaşlar. Ben üzerlerine tereyağı gezdirdim hafiften. İsterseniz siz de yapabilirsiniz sıcak sıcak. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz videomun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.